Küçük Temel, anasına gider. Ana, biz hepimiz Laz mıyuk? Öyle, dedem de Laz mıydı? Lazidi uşağım, onun babası, hepsi Lazidi. Öyle de olsa, ben artık kahvaltıda hamsi yemek istemiyorum. Küçük Temel, okula yeni başlamıştır, ikinci derste ayağa kalkar. Teyze çişum geldi. Öyle olmaz Temel, parmağını kaldıracaksın, uyi, öyle de yapılabilir mu? Öğretmen Temel'e sorar. Sizin köyden doğmuş büyük adam var mı? Temel. Hayır öğretmenim, bizim köyde hep bebekler doğayı. Kadın öğretmen küçük öğrencilerine dil bilgisi dersi vermekte ve zamanlar konusunu işlemektedir. Bir ara Temel'i kaldırıp sorar. Söyle bakalım Temel, yakında evleneceğim, dersen bu hangi zamandır? Temel bir yaşını başına almış hocaya bakar, bir de yüzüne, zamanı geçmiştir öğretmenim. Elinde karnesiyle babasının yanına sevinçle gelen Temel'e babası sorar. Notların nasıl? Temel, 10 aldım babacığım, 10 aldım. Sevinçle karneyi eline alan baba karneye bir göz atıp notların 1, 2 olduğunu görünce, öfkeyle karışık sorar. Hani ula nerede 10? Temel gayet sakin cevap verir. Toplarsam babacığım hepsi 10 edeyi.